Zor bir gündü. Bu kadar belli oluyor mu ya?
Elimde büyüdünüz sayılır Mahur Hanım.
Doğru, elinde büyüdüm. Ben büyüdükçe ailemiz de büyüdü. Uğurlu geldi herhalde ayağım. Sadık abi bir şey soracağım sana. Bu Ömer var ya babamın eski ortağı. Tanır mıydın sen onu?
Evet de nereden geldi aklınıza?
Hiç öyle geldi işte.
Biri bir şey mi dedi?
Kim ne diyebilir ki?
Ne bileyim birdenbire sorunca şaşırdım. Evet babanızın ortağıydı. Hırslı bir adamdı. Gözünü para hırsı bürümüştü. Toz işine girmiş. Anlarsınız yani.
Hı hı.
Babanız duyunca delilendi. Ben de o zamanlar yeni başlamıştım babanızın yanında işe. Yapma etme dedi ama dinletemedi. Sonra da yakalandı.
Ölmüştü ama değil mi? Yani hapiste mi ölmüştü?
Yok. Hapisten çıktıktan bir hafta sonra filan. Niye merakınızı celbetti?
Hiç. Babamla bir fotoğraflarını gördüm de soracağım soracağım unutuyorum.
İyi geceler Mahurcuğum.
İyi geceler Nurhan abla. Neyse ben lafı tutmayayım daha fazla. Yatayım ben de yoruldum. İyi geceler.
İyi geceler.
Sağ ol çay için.
Hayırdır? Canın mı sıkkın?
Mahur, Ömer'i sordu.